Hepinize selam aşklarım. Bugün sizlerle beraber estetik olup tamamen değişiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü yani şu anda karakterimize bakıyoruz ve çok güzel olduğunu <laughs> söyleyemeyiz. Çok güzel değil. Evet, bu konuda hemfikiriz. Ama biz bu karakteri nasıl değiştirebiliriz? Ben de bunu çok çok düşünüyorum. Şimdi o zaman daha fazla beklemeden hadi estetik olmaya gidelim. Evet aşklarım, şimdi gördüğünüz gibi buraya geldik. Şu an çok heyecanlıyım. Yani hayatımda hiçbir zaman estetik yaptırmadım. Gerçekten karakterimi de bir an önce düzeltmek istiyorum. O zaman doktorum Su Hanım'la görüşelim. Bu arada isimlerimiz çok benziyor, Su Hanım. Şimdi Su Hanım'la görüşeceğiz ve estetik olmaya başlayacağız. Evet aşklarım, şimdi gördüğünüz gibi ben kendimi çok beğendim. Şimdi diyeceksiniz ki kaşların neden mor? Çünkü saçlarımı mora boyatacağım. Çünkü TLSFC olmamız, yani Toca Life Sude demek bu demek, yani mor saç demek. Şimdi saçımı falan da değiştirmek için kuaföre gideceğiz. O zaman ben şu anda bu arada bu halimi gerçekten çok beğendim. Şimdi kuaförde görüşmek üzere. Evet aşklarım, şimdi kuaföre geldik. Hadi o zaman saçımızı boyatalım ve şekillendirelim. Evet aşklarım, şu an gerçekten kendimi çok beğendim. Mor saç bizi kendimize getirdi gerçekten. Şimdi biliyorsunuz ki komple değişeceğimi söyledim. O yüzden hadi kıyafet almaya gidelim. Evet aşklarım, şimdi gördüğünüz gibi kıyafet almak için geldim. Hadi o zaman içeri girelim. Çok heyecanlıyım. Bence güzel bir mor kombin yapmayı düşünüyorum. Tamamen mor olacağız bugün. Hadi bakalım.
Evet aşklarım, şu anda gördüğünüz gibi kombinimi ben gerçekten çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hadi o zaman bunları satın alıp dışarı çıkalım, öyle konuşalım. Evet aşklarım, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten bence çok güzel olduğuna inanıyorum ve gelecek videolarda iyi bekleyin. Bu sefer daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.